Selamun aleyküm arkadaşlar. Tam olarak gözüküyor mu bilmiyorum ama evet, şu an biraz gözüküyor gibi. Bakın bir tane muhabbet kuşu var ağaçta. Kaçmış bir yerden. Şimdi bakalım onu tutmaya çalışacağız. Buraya muhabbet kuşlarını koydum arkadaşlar. Ben hepsini sattım biliyorsunuz. üç tane burada var. Bakalım onların sesine belki duyup inebilir diye geldim buraya koydum. Şimdi ben biraz uzaklaşacağım. Bunlar ses verdiği zaman o da onlara ses veriyor bakın. Duyup belki yanlarına inebilir. Tutma anını falan her şeyi kameraya almaya çalışacağım arkadaşlar. Yakalayabilirsek kuşu da inceleriz. Mavi bir muhabbet kuşu normal. Bakalım arkadaşlar, inerse videoya devam ederim tutabilirsek. Evet arkadaşlar, bakın geldi. Kuşların yanına kafese indi. Şimdi nasıl yakalayacağız bilmiyorum bakın. Yere indi arkadaşlar. Evcil galiba. Kaçmıyor bakın, dibimde duruyor. Dur ürkme oğlum gel. Erkek bu arada. Nasıl yakalayacağız şimdi onu? Tutamadım. Birinci atak başarısız. Zaten kaçmayacak arkadaşlar bu. Gel oğlum gel. Gel. Zaten bitkin düşmüş arkadaşlar. Allah bilir kaç gündür dışarıda. Şöyle iyice bir görüntü alalım. İlle de yakalayacağız diye bir şey yok. Zaten kaçmaz. Bakın. Yazık arkadaşlar. Birisi kaçırmış. Birinci de kaçtın, ikinci de hata yapmam ama. İkinci de hata yapmam. Tamam mı oğlum? Evet arkadaşlar, yakaladık. Şuradaki elektrik teline kondu. Ben de kafesi duvarın üstüne koyunca kuşların sesine geldi zaten. Bu arada evcil arkadaşlar. Bakın elimi de ısırmıyor cidden. Hiçbir şekilde ısırmıyor. Ama bayağı bir zayıflamış. Ben muhabbet kuşu bakmıyorum. Bunu büyük ihtimal birine hediye ederim. Bunları da hasta diye tüm kuşlarımı sattığım zaman ayırmıştım arkadaşlar. Hasta kuşları vermemek için. Kafesin içinde iyileştiler. Bunları da zaten birilerine hediye edeceğim. Muhabbet kuşu bakmıyorum artık. Bunu da birisine veririz. Video çekeyim dedim ben tutarken.
Bakın arkadaşlar. İniş anını falan çekemedim çünkü birden indi. Ben bile anlayamadım yani. Direkt yere geldi. Isırma lan. Kanatları falan da eksik değil. Normalde bunları doğada kargalar, saksağanlar yaşatmıyor arkadaşlar. Kaç kere şahit oldum kovalarlarken tutup yiyorlar. Öldürüyorlar yani. Bu da bize nasip oldu, yakaladık. Sahibini soruştururum biraz, çıkmazsa dediğim gibi bir kişiye hediye ederim. <laughs> Bakın çok da güzel bir erkek. Normal standart boylarda. Yakaladık arkadaşlar. <laughs> Sizlere de gösterdim. Böyle bir kuş işte. Şans eseri balkonda oturuyordum arkadaşlar. Bize de misafir gelmişti İstanbul'dan. O fark etti. Ağacın üstünde dedi bir tane muhabbet kuşu var dedi. Ne alaka dedi. Benim de evde beslediğim muhabbet kuşu var biliyorsunuz. Bulut, onu çıkarttım. Onu göremedi balkondan. Dedim bahçeye ineyim, bahçedekileri bir göstereyim bakalım. Belki gelir. Bahçedekileri gösterince cidden direkt geldi arkadaşlar. Ağaçtan uçtu o tele, az önce gösterdiğim elektrik teline. Oradan buraya geldi. Direkt yere indi. Güzelmiş arkadaşlar, ben beğendim. Hem de evcil. Bunun tek şeyi şu an bir evde bakılması. Zaten hazır evcil kuş. Belki Bulut'un yanına alabilir miyim diyeceğim de. Bulut'la aramız gayet iyi. Başka kuş koymaya gerek yok. <laughs> Şimdi bu kafeste de yer yok. Bunu başka bir kafese koyarım ben arkadaşlar. Bir kişiye veririz. Dur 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 oğlum dur. Şöyle şunu düzgün bir tutayım arkadaşlar. Hayvan elimde hırpalanmasın. Heh. Erkek bakın masmavi gagası arkadaşlar. Bir de buralarında boncukları falan da çok güzel. Güzel bir kuş. Şans eseri denk geldi arkadaşlar. Biz de tutabildik.
Pek de söyleyecek söz yok işte. Dediğim gibi zaten hepsini sattım ben. Bunları hasta diye vermemiştim. Bunlar bu kafeste duruyorlardı. İyileştiler kendi kendilerine. Bunları da bir kişiye hediye edeceğim. Bunu da birisine veririz. Hazır evcil. Bunlar evcil değil mesela. Elime aldığım zaman ısırıyorlar ama bakın bunda ısırma denen bir şey yok. Çok şükür kargalara yem olmadan geldi bize yakalandı arkadaşlar. Çünkü muhabbet kuşları doğaya uyum sağlayamıyor. Kargalar, saksağanlar bunları maalesef parçalıyorlar. Kursağına bakalım. Hiçbir şey de yiyememiş zaten. Bomboş, zayıflamış o yüzden. Allah bilir ne zamandır dışarıda. Masmavi arkadaşlar. Rengi de böyle çok güzelmiş. Hoşuma gitti yani. Bulut olmasaydı evde bulutun yerine bunu alabilirdim ama bulut benim canım. Oğlum şanslısın gene bak, kargalara yem olmadın, yakaladım seni. Güzel bir insana sahiple-, sahiplendireceğiz. Şöyle son birkaç kez göstereyim bakın arkadaşlar. Bu da farklı bir video oldu. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Birden gelişti. Gösterdim sizlere yakalama anını falan. Beğendiyseniz arkadaşlar like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere.